Hello arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brownie yapacağım ve ben de hayatımda ilk defa yapacağım. Ve bunu sizlerle birlikte şimdi yapacağız. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir kap aldım. Bunun içine 75 gram tereyağı, onun üstüne de 100 gram çikolata koyacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak 75 gram tereyağı koyacağız ve ben bunun ölçüsünü nasıl alacağımı bilmediğim için rastgele atacağım, bir şey yok. Tarif rastgele arkadaşlar. Ama ben okuyup tarifi yapıyorum ama uygulayamıyorum tam olarak maalesef. Çünkü gram ölçecek bir şeyim yok benim evde. Tahminimce 75 gram böyle bir şey. Bunun erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağım eridi. Bu Milka'nın bu çikolatasından koyacağım. Bu kaç gram? 80 gram. Bu da arkadaşlar 60 gram. Bundan da 20 gram koyacağım. Çünkü bitter çikolata biri, biri de sütlü çikolata. Normalde tarifte bitter çikolata diye yazıyordu ama ben bitter çikolatadan nefret ederim. Şimdi ekleyelim. Böyle eridi. Şimdi hemen kıralım çikolatalarımızı. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamı hemen şöyle koyalım. Bir an önce olsun. Ay arkadaşlar, şimdi bitter çikolata da. Şimdi şöyle açıyorum. Fazla değil, şu kadar da bitter çikolata koyuyorum. Şurada da diğer şey kalmış. Bunu da koyalım. Şimdi bunların erimesini bekliyorum. <laughs> Ay kafam. Evet arkadaşlar, burnuma çok güzel kokular geliyor ya. Uf. Evet arkadaşlar, o orada olurken ben şimdi boş bir kapta yarım su bardağı şeker ve 2 tane yumurta kıracağım. Yumurtalarım burada ve boş bir kap. Şimdi bunları kıralım. Bismillah ya. Evet arkadaşlar, şimdi işte şeker döküyoruz. İyicene çırpıyoruz. Bu kıvamda olacak. Şimdi içine yarım su bardağı un ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle unumuzu ekleyelim. Ve bunu iyicene karıştıracağız. Ondan sonra geliyorum. Çırpıyoruz. Böyle oldu. Ve arkadaşlar bu kadar da çikolatanız olması gerekiyor. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Şimdi bunu böyle akıtıyoruz. Böyle bir kaba yağlı kağıt serip bunu şimdi buraya akıtıp sonra da 180 derece fırında 20 dakika bekleteceğiz. Ve oldu. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi tadına bakıyoruz. Ve